Evet, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu son zamanlarda çok yaygınlaşmış olan, aynı zamanda çok bir şekilde popülerleşmiş, gündeme çok sık gelen bir konu. Bu nedir? Otizm. Otizm nedir ve otizmin belirtilerinden bahsedeceğim. Tabii çok kısaca bir giriş mahiyetinde bir şey olacak bu videomuz. Çünkü otizm çok geniş bir alan, çok detayları bulunan, özellikle çalışma sürecine başlandığında çok farklı durumları ortaya çıkabiliyor. İçeriği çok farklılaşabiliyor. Onun için burada çok genel hatlarla bahsetmem daha mümkün olacaktır. Şimdi otizm nedir dersek çok genel anlamda otizm sosyal iletişim kısıtlılığını içeren nörogelişimsel bir bozukluk diyebiliriz. Çocukluğun ilk 3 yılı içerisinde ortaya çıkıyor. Yani erken çocukluk döneminde ortaya çıkan bir durumdur. Yaşam boyu seyreden bir özelliktir diyebiliriz. Ve otizmin bir takım belirtileri var. Ve otizm en önemli kısım iletişim becerilerinde kendini gösteriyor. Ve otizm bir kere şunu söylemekte fayda var. Otizm bir zihinsel engellilik değildir. Mesela ilk başlarda, yani bundan çok uzun zaman önce otizm bir zihinsel yetersizliğin alt dalında, alt basamağında gösteriliyordu. Fakat zaman içerisinde otizm kendi başına ayrı bir yetersizlik ve tanı grubu olarak kendine yer edindi ve çok geniş bir spektrum. Çok genel olarak bahsedersek, birincisi zihinsel yetersizlik değildir. Yani bir zihinsel engellilik durumu değildir. Otizm kendi başına bir durumdur diyebiliriz. İkincisi, otizm iletişim becerilerinde önemli kısıtlılıklar içeren ve çalışmaların, yani bireysel çalışmalar başladığında da tamamen programların yoğunlaştığı bölüm iletişim becerilerinin geliştirilmesi ve sosyal iletişimin geliştirilmesi diyebiliriz. Ve otizm kendi içerisinde çok ana hatlarıyla belirtiyorum. Ağır, orta ve hafif etkilenme olarak kendini gösterebilmektedir. Şimdi ama bunların genel olarak bakıldığında ortak bir takım özellikleri var. Neler bunlar? İşte birincisi Ailelerin özellikle söylediği şey şudur, hani daha erken yaşlarda da fark ediliyor, daha erken aylarda da fark ediliyor ama genelde 18 ay ya da 24 aylıkken bir kırılma noktası diyebiliriz. Yani aileler der ki her şey çok güzeldi, her şey çok iyiydi ama bir 18 aylıktan sonra işte kendi kendi içine dönmeye başladı. Kendi kendine dönen nesnelere ilgi göstermeye başladı. Adını seslendiğimizde bakmamaya başladı şeklinde ifadeler duyulur. Ama bunun öncesinde de işaretlerini verir. Fakat fark edilmesi yaklaşık 18 aylıktan sonra ya da 24 aylıktan sonra fark ediliyor diyebiliriz. Bunlar neler? Birincisi göz kontağında kısıtlılık. Adına tepki vermeme, oyuncaklarla oynamama, yani çocuk olmanın getirdiği bir şeydir. O çocuk oyun oynar ve oyuncaklara ilgi gösterir. Fakat otizmden etkilenmiş çocuklarda ise oyuncaklara ilgi son derece azdır, kısıtlıdır yani. Ya da oyuncağı ya da nesneleri işlevine dönük kullanmaz. Arkasından taklit becerilerinde, yani sosyal öğrenme yolu bizim taklitle olur aslında. Yani farklı insanları, farklı sosyal ortamları gözlemleyerek bir nevi taklitle biz adapte oluruz bulunduğumuz sosyal ortama. Otizmden etkilenmiş çocuklarda ise sosyal model alma, yani taklite dayalı model almada da kısıtlılık yaşanır. Bununla birlikte dili öğrenmede sınırlılık vardır. Gecikmiş dil olabilir. Ya da dili öğrendi diyelim, terapilerin dışında kendiliğinden konuşma becerisi var ama bunda ekolali, tekrarlı kelimeler, anlamsız sesler ya da şablon kelimeler, yani markalar, logo konuşma ya da sloganvari konuşmalar ya da replikler vardır diyebiliriz. Onun dışında ortak ilgi kurmada kısıtlılık vardır. Yani iki kişi karşı karşıya geçer. O sanki siz yokmuşsunuz gibi davranır. Siz yoksunuz. O işte arabasının tekerini döndürmeye başlar. Ya da çok anlamsız, hedefsiz, odaklanamayan hareketler vardır. Çok fazla ayakta gezinir ama bir hedefi yoktur. Ya da bir köşeye çekilir. Onun takıntı yaptığı bir nesneyle dakikalarca ilgilenebilir. Yani evde çocuk var mı yok mu hiç belli bile değildir. Bazen çok sebepsiz ağlamalar, yemekte seçicilik, bir takım nesnelere dokunmakta güçlük, bir takım giysilere adapte olamama, yani o kumaşın dokusuna adapte olamama, bunlar olabilir. Bir takım rutinleri vardır ve o rutinlerin bozulmasından çok ciddi rahatsızlık duyabilir. Buna benzer belirtiler diyebiliriz. Ama en önemlisi sosyal iletişim becerilerinde kısıtlılıktır dediğimiz gibi.
Bunlar tabii 18 aylıkta fark ediliyor, 24 aylıkta da daha fazla fark edilmeye başlanıyor. Ama 3 yaşında artık kesinlikle bir otizmden etkilenmişse çocuk o tamamen işaretini vermiş olabiliyor. Peki otizmin bir tedavisi var mı? Otizmin şu an bilinen anlamda bir tıbbi tedavisi yok. Ama erken tanıyla ve yoğun özel eğitimle çocuklar bulundukları düzey içerisinde ileri seviyelere ulaşabiliyorlar. Aldıkları eğitimin niteliği ve içeriğiyle ilgili olarak da hafif etkilenme varsa otizm belirtileri çok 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 hafiflemiş olabiliyor. Bunlar tabii çok az sayıda olabiliyor. Bir de otizmi zorlaştıran bir takım faktörler var. Bunlar nelerdir dersek, şimdi otizm kendi başına bir yetersizlik grubu içerisinde. Ancak otizme sıklıkla hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı da eşlik etmektedir. Bazı durumlarda otizmi daha ağır hale getiren durum, otizmin derecesinin dışında zihinsel engellilik de eşlik ediyorsa, yani otizm artı zihinsel engellilik de varsa çok ağır bir vaka profil izliyor diyebiliriz. Onun dışında otizm kendi başına, tek başına olduğu olgular biraz az. Yani hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı da genellikle sıklıkla eşlik etmektedir. Onun dışında epilepsi gibi durumlarda olabiliyor. Bunlar tabii daha çok tıbbi süreçlerde bulunuyor. Peki eğitimleri nedir dersek? Şimdi çocuğun farklı gelişim gösterdiği tespit edilip farkına varıldıktan sonra çocukların bir bireysel bir değerlendirmesi yapılıyor ve bireysel değerlendirmeye göre çocuklar için bir bireyselleşmiş eğitim programı hazırlanıyor ve o bireysel eğitim programında da çocuğun yaşı, gereksinimleri ve ihtiyaçları doğrultusunda özel eğitim başlıyor. Tabii burada otizm genel bir tanı ama hiçbir vaka bir diğerine benzemiyor. Evet, ortak bir takım belirtiler bulunuyor ama çocukla birebir çalışmaya başladığınızda hiçbiri bir diğerine benzemiyor. Ya da eğitimde önceliği almanız gereken hedefler çok farklılıklar gösterebiliyor. Onun için de her çocuğun çok ayrı tek tek değerlendirilmesi gerekiyor ve otizm de zaman içerisinde daha tanınan bir hale dönüştü. Yani otizmde bir takım stereotipik davranışlar vardı, duygusal hassasiyetler vardı.
Bunların sebepleri çok fazla hala çok tam bilinmiyor ama mesela kaygılıyken stereotipik hareketlerinin arttığı az buçuk artık bilinebiliyor diyebiliriz. Ya da duygusal hassasiyetlerinin azaltılması için ne tarz çalışmalar yapılabilecek? Bunlar da artık bilinebiliyor. Ve bundan bir 10 yıl, 20 yıl önceye göre otizm artık daha fazla bilinen bir alan diyebiliriz. Ama sebebiyle ilgili, yani otizme ne sebep oluyor denirse genetik faktörden bahsedilebilir, çevresel faktörlerden bahsedilebilir. Doğum anı, doğum sırasındaki durumlar. Ya çocuğun işte ama hasta oldu da sonradan otizmli oldu diye bir şey yoktur. O doğum o şekilde doğmuştur da denilebilir. Tabii bunlar daha çok tıbbi bir konu ve içerik, yani otizmin sebebi nedir bölümü daha çok tıbbın bölümü içerisine giriyor. Ama otizm bir ekip çalışması diyebiliriz. Otizmin içerisinde özel eğitimci olması gerekiyor, özel eğitim uzmanı olması gerekiyor. Bir ergoterapist bulunabilir, dil konuşma terapisti bulunabilir. Ailenin psikolojik süreçlerinde destekleme anlamında bir psikolog, rehber öğretmen takviyesi gerekebilir. Gene motor koordinasyon becerilerindeki düşüklükten dolayı bir spor eğitimi, hareket eğitimi gerekebilir. Gene sanatla ilgili terapi metotları da olabilir. Yani çok fazla bölümler var ve otizm artık çok daha bütüncül yaklaşılarak çözümü bulunmaya çalışılan bir şey. Ve çözümü de zaten eğitim. Yani erken tanı ve yoğun aldığı eğitim diyebiliriz. Tabii bundan sonraki videolarımızda otizme daha fazla ağırlık vereceğiz. Yani nedir? İşte terapiler, hangi çeşit terapiler var ve bunların faydaları nedir? Bilimsel temelli terapiler hangileridir? Hangileri daha çok destekleyici oluyor? Otizmdeki davranış problemleri, stereotipik davranışlar, duygusal hassasiyetlerle ne yapılır, nasıl baş edilebilir? Bunun dışında ailelerin psikolojik süreçlerinde ne yapılır? Aileye nasıl destek olunur? Bunlarla ilgili videolarımız da olacak. Bunun dışında otizme yönelik eğitim içerikleri, etkinlik örnekleri, bunlardan bahsedeceğim. Bir de otizmde çalışacak olan uzmanın aslında biraz çok yönlü bir yapıda olması gerekiyor. Yani bütüncül yapıyı benimsemiş, çok yönlü programla eğilebilen, iletişim becerilerini ve sosyal beceriyi hep ön planda tutan eğitim ilkelerini benimsemiş olması gerekiyor aslında. Çünkü otizmin aslında ana noktada baktığımızda sosyal iletişimde kısıtlılıktır ana teması. Çünkü bütün bu yaptığı şeyler, bütün bu belirtilerin hepsinin ortak noktası sosyal iletişim yetersizliğidir. İyi düzeyde olanlarında da gene sosyal yetersizlik ön plandadır. Ağır düzeyde olanlarda da gene sosyal iletişim becerilerinde kısıtlılık vardır ve sosyal iletişim becerileri çocuklara bireysel hedefleri doğrultusunda kazandırılıyor. Dediğim gibi biraz önce de çok fazla geniş bir alan ve videolarımızın devamı da gelecek zaten bu konularla ilgili. Olabildiğince deneyimlerimden de aktaracağım zaten. Daha böyle daha interaktif, daha içerikli otizme yönelik çalışmalarımız olacak, videolarımız. Onun için böyle bir giriş de çok geniş bir konu çünkü. Umarım faydalı oluruz, güzel şeyler olur diye düşünüyorum. İyi günler.